Merhaba arkadaşlar, ben Yakın Kampüs'ten Erdem Turançiftçi. Bu webinerimizde iOS için yazılım geliştirmekten bahsedeceğim size. Ee, öncelikle yazılım geliştirme çözümlerinden bahsedeceğim. Yani iOS için tamam yazılım yapıyorsunuz, nasıl yapıyorsunuz? Ee, Xcode'la mı, e, Unity ile mi, jQuery ile mi, Cordova ile mi? Yani bunun için birden fazla çözüm olduğu için kısaca onlardan bahsedeceğim. Ee, benim uzmanlık alanım native yazılım geliştirmek. Ee, o yüzden ondan birazcık daha detaylı bahsedebiliyorum. Ee, ikinci olarak da e, native yazılım geliştirmek için gerekenlerden bahsedeceğim size. Ee, son olarak da e, native yazılım geliştirirken kullandığınız diller olan Objective-C ve Swift dillerinden bahsedeceğim. Daha önce bahsettiğim gibi yazılım geliştirme çözümlerinde e, birden fazla seçeneğiniz var. E, bu seçenekleri de e, gruplandırabiliriz. E, öncelikle benim daha iyi bildiğim native çözümden kısaca bahsedeyim. Bu çözümde siz Xcode kullanıyorsunuz. Xcode e, sizin Objective-C ya da Swift kullanarak e, uygulama geliştirmeniz için bir program. E, Mac'te kullanılıyor. E, diğer çözümleri e, bir grubu hibrit. Yani bu hibrit çözümlerde siz e, JavaScript, H T M L, C S S tarzı diller kullanarak e, jQuery Mobile, Ionic ve Cordova gibi frameworkler aracılığıyla yazılım yapıyorsunuz. Ve bu yaptığınız yazılım aslında e, bir web sitesi yapmaya çok benziyor. E, diğer dediğim e, kategoride de Unity ve Unreal Engine tarzı çözümler var. E, bunlar zaten e, oyun motoru diye geçiyor. Hani siz illa bununla oyun yapmak zorunda değilsiniz ama e, ilk olarak yaptığı şey bu ve e, bu çözümlerin de performans tarzı, e, oyun grafikleri tarzı e, öncelikleri var.
Biraz hibrit ve diğer yöntemlerden bahsedeceğim. E, bu yöntemlerde e, benim deneyimim o kadar fazla değil. Ama e, sağdan soldan duyduğum e, diğer yazılımcı arkadaşların e, bana anlattıklarından e, bahsedebileceklerim var. Şimdi bu hibrit ve diğer yöntemlerin öncelikli avantajı şu: başka platformlar için de çözüm. Siz mesela böyle yazılım geliştirdiğiniz zaman sadece iPhone, iPad için değil, Android için de, Windows Phone için de yazılım yapıyorsunuz. Bu çok büyük bir avantaj. Ve de siz mesela jQuery Mobile ya da Cordova kullanırken ne kullanıyorsunuz? JavaScript kullanıyorsunuz, H T M L, C S S kullanıyorsunuz ve siz zaten bu bilgilerle, bu teknolojilerle web sitesi de yapabilirsiniz. Başka şeyler de yapabilirsiniz. Bu önemli bir avantajı. Biraz da dezavantajlarından bahsedeyim. E, performans olarak native kadar e, iyi değil. Ha eskisi kadar bu daha büyük bir sorun değil. Ha e, bu konuda kullanılan e, araçların performansı gelişmiş durumda. E, hem de e, artık telefonların e, işlemci gücü e, artmış durumda. Bu e, sizin yaptığınız şey inanılmaz performans gerektiren bir şey değilse bu çok büyük de bir e, dezavantaj olmayabilir. Ki Unity ve benzeri çözümlerde bu performans sıkıntısı yok. Çünkü sizin zaten Unity'den e, aldığınız çıktı e, yine native'le benzer bir şey oluyor. Bir dezavantaj da şu, e, iOS e, ve iPhone e, her yeni versiyonda yeni özelliklere sahip oluyor. Mesela e, iPhone altı S'te e, üç D Touch özelliği geldi. E, siz bu özelliği kullanabilmek için belki de beklemeniz gerekecek bu durumda. Belki de e, kullandığınız e, araçlarda bunu kullanmak mümkün olmayacak. Native iOS yazılım geliştirme e, kısmına gelirsek bunun avantajları şunlar. Maksimum kontrol. Siz yani zaten kullandığınız şey e, Apple'ın e, iOS platformuna e, yazılım yapılması için e, hazırladığı araçlar. E, yani bu platformda yapabileceğiniz e, her şeyi bu şekilde yapabilirsiniz. Ve de performans olarak da hani daha e, iyiye gitmeniz zor bundan.
Dezavantajları da şu, e, başlaması pahalı, bir e, Mac'e ihtiyacınız olabiliyor. Bu elinizde yoksa bunu satın almak e, çok e, pahalı. E, aynı şekilde siz mesela App Store'a bir uygulama yollayacağınız zaman bir e, Apple hesabı açmanız gerekiyor ki yıllık yüz dolar ödemeniz gerekiyor buna. E, bir dezavantajı da şu, sizin e, native iOS yazılımı geliştirirken kullandığınız Swift ve Objective-C dillere, yani Apple platformları için kullanılan diller, E, başka yerlerde kullanılmıyor. Ha Swift e, yakın zamanda açık, açık kaynak olacak ve Swift'le başka şeyler yapmak da mümkün olacak. Ama bunlar e, belirsiz, daha e, ortaya çıkmış şeyler değil. Ve de siz e, ne, Swift ile Objective-C ile bir e, yazılım yaptığınız zaman e, bunu e, başka platformlara çevirmek için ekstra efor sarf etmeniz gerekiyor. Çok zahmetli. Tekrar Android için başka bir uygulama yazacaksınız. E, belki Windows Phone için başka bir uygulama e, yazacaksınız ama ona gerek bile olmayabilir. Çünkü Windows Phone'larda e, yakında Android e, ler için kullanılan yazılımları kullanmaya başlayacak. E, native yazılım geliştirmek için gerekenlerden bahsedeyim. E, öncelikle bir Mac sahibi olmanız gerekiyor. E, bu hani zaten yoksa ya da iş yeriniz e, size temin edemiyorsa bu son derece e, pahalı bir yatırım. Hani bu hakikaten bir yatırım durumunda. Ee, onun dışında Xcode kullanmayı öğrenmeniz gerekiyor. Yani sizin e, Apple için bir iOS e, ya da macOS uygulaması yapmanız için kullandığınız araç Xcode. Bunu e, yani zaten öğrenmeniz gerekiyor. Objective-C ya da Swift öğrenirken bunları da e, Xcode'da kullanmayı e, her türlü öğreniyorsunuz zaten. E, üçüncü olarak Objective-C ya da Swift öğrenmeniz gerekiyor. E, bu yani iki dilin de e, hani birbirinden o kadar pek de benzemeyen diller. E, hani ya birini ya ötekini öğrenmeniz mantıklı olabilir.
E, son olarak e, siz e, uygulamanızı yaptınız, e, simülatörde test ediyorsunuz ama e, cihazda e, test edebilmek için en azından eskiden App Store hesabına ihtiyaç diyor, duyuyordunuz ve App Store'a yollamak için her türlü e, bir App Store hesabına ihtiyacınız var. E, siz e, yıllık ücretini ödemeden bunu App Store'a e, yollayamıyorsunuz. E, Objective-C ve Swift'ten bahsedeceğim. E, bu hani şimdi sizin önünüzde iki ayrı dil seçeneği var. Bunlardan hangisini öğrenmek istersiniz diye düşünürseniz e, Objective-C ve Swift'i şey yapmanız, e, düşüp tartmanız gerekiyor. Objective-C'den bahsedeyim. Objective-C hani Swift gelmeden önce zaten tek seçeneğinizdi Xcode'la e, native yazılım yapmak için. E, ve de uzun süre e, bununla pek çok yazılım yapıldı. E, pek çok kütüphane yapıldı. E, o yüzden oturmuş. Yani siz e, bir şeyin en doğrusunu nasıl yapılır diye araştırırsanız Objective-C'de buna e, ulaşmanız çok daha kolay. E, ve de e, mesela siz şimdi bir şirkete girdiniz. E, burada zaten e, devam et, e, devam edilen geliştirilmesi, e, güncellemesi devam eden bir uygulama var. E, bu Objective-C ile yazılmış olabilir son derece. E, o hani Objective-C bilmenin böyle e, avantajları var. Swift'e gelelim. Swift e, çok yeni. Hala gelişmekte. E, iki sıfır versiyonu e, daha yeni stabil hale gelip çıktı ve şu an e, iki nokta bir versiyonu beta'da. E, ama Swift çok daha modern. Yani Objective-C ve başka dillerden alınan derslerin kullanılarak geliştirilmiş bir dil. E, o yüzden e, Swift kullanmak hani son derece keyifli de olabiliyor. Ve hani daha da gelişecek. E, daha da e, yeni özellikler gelecek. O yüzden e, kullanması eğlenceli Objective-C'ye göre özellikle. Ve de e, Apple Swift üzerine yatırım yapıyor şu an. E, yani sizin e, hani yeni başlayan birinin Swift e, öğrenmesini bekliyor gibi davranıyor. Ki e, öyle hani Swift Objective-C'den başlamak için biraz daha iyi bir dil. Ha, Swift kop kolay mı değil. Onun da bazı e, öğrenilmesi gereken e, hele bazı özellikleri diğer dillerde olmayan özelliklerini ilk kez Swift'te karşılaştığınız zaman biraz afallayabiliyorsunuz aslında. Ama alıştığınız zaman e, son derece rahat geliştirme yapabildiğiniz bir dil. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Ee, sorularınızı alayım. Ali Kılıç e, Delphi'de Pro, Ember K Dorado eski adı Delphi'de programında istediğiniz platforma derleyebiliyorsunuz demiş. Evet, bu da e, e, hibrit ve diğer çözümlere e, örnek olabilecek bir şey. Yani hep her çözümü de burada e, örnekleyemedim. E, ama e, bu bahsettiğim avantajlar da dezavantajlar da e, buna e, dahildir. Ki hani e, arkadaşın dediği hani üç platforma yazmaya gerek yok demiş. Ki e, bu büyük bir avantaj hakikaten. Bir arkadaş da e, Swift'te <laughs> yazılan uygulamalar markette S E O açısından daha avantajlıymış sanırım demiş. E, emin değilim. E, hakikaten öyle olabilir. E, yani en azından e, Apple biraz daha hani artık Swift'e geçelim gibi davranıyor. E, ama hani e, bu şekilde bir ön yargısı var mıdır bilemiyorum. Varsa da açıklayacağını <laughs> zannetmiyorum. Bir arkadaş da e, markete yükleme süreçleri nasıl oluyor demiş. E, şöyle oluyor. Siz e, markete e, hani App Store hesabı e, sahip olduktan sonra e, buna Xcode üzerinden e, yollayabiliyorsunuz. E, yollamadan önce e, app'in detaylarını e, şey iTunes Connect'ten giriyorsunuz. Bunun işte screenshotlarıdır, e, app ikonlarıdır, açıklamalarıdır. Ve e, bu hazırlıkları e, tamamlayıp app'in e, paketini yükledikten sonra e, ortalama bir hafta süren bir e, onaylama süreci başlıyor. E, bu hani süreç sonunda da ya hani tamam e, bu app'te hiçbir sorun yoktur de, deniyor ve yayın alınabiliyor. Ya da işte eksik olan şeyler size söylenip sizden tekrar yollamanız isteniyor. Kesin olarak Swift mi, Ob-, e, Objective-C mi yoksa söylediğim gibi program daha iyi olur? Yani bunun çok kesin bir cevabı yok aslında. E, bu soruya cevap vermek gerekirse. Çünkü hani sizin e, yapmak istediğiniz programla, e, uygulamayla ilgili. Siz zaten e, basit bir uygulama yapacaksanız e, baştan yeni bir dil öğrenmek çok zahmetli olabilir. Onun dışında e, aşırı performanslı bir şeye ihtiyacınız olmayabilir. E, o yüzden ve de hani siz şey kullandınız diye, hani native yapıyorsunuz diye diğer e, yöntemleri de göz ardı etmenize gerek yok zaten. Hani e, bazı ekranlar için e, hibrit, bazı ekranlar için native de gidebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Ee, Yakın Kampüs'le ilgili birkaç hatırlatma yapayım. Ee, Yakın Kampüs sitemizde e, Swift ve e, Objective-C dışında e, e, pek çok dilde de sorular e, sorabilirsiniz. E, C Sharp, e, e, nokta net gibi platformlar ya da e, AutoCAD, üç D Max gibi e, tasarım programları için de e, sorular sorabilirsiniz. Aynı şekilde YouTube kanalımızda da bunlarla ilgili videolar var. E, üye olursanız bunların e, hepsini bedavaya izleyebilirsiniz. Hani üye olursanız bunlardan haberdar oluyorsunuz ayrıca. O yüzden tavsiye ederim. E, ve de biz e, her hafta, her perşembe e, bir webinar e, yapıyoruz canlı yayında. E, başka e, çektiğimiz diğer arkadaşların hazırladığı pek çok webinar var. Onları da izlemenizi tavsiye ederim. E, izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.